Akşam T V'den merhaba. A B D'li senatörler Türkiye ile ilgili hazırladıkları bir kanun tasarısını da Senato'ya sundu. Profesör Doktor Yaşar Hacısalihoğlu bu konuya değindi yazısında. Sayın Hacısalihoğlu, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş, Hoş bulduk.
Öncelikle Türkiye'yi hedef alan senatörlerin hazırladıkları kanun teklifinin içeriğinden bahseder misiniz? Ne amaçla bunu öne sürüyorlar?
Tabii yani şeyin başlığında bile, kanun e, teklifinin başlığında bile ifade edilen şey esas itibariyle Türkiye'deki, yani o kadar peşin hükümlü bir şey ki, Türkiye'deki işte e, siyasi amaçlı suçlamalara maruz kalanlara yardım etmeye ve diğer amaçlara yönelik kanun teklifi. Adı bu Duygu Hanım. Türkiye'de siyasi amaçlı suçlamalara maruz kalanlara yardım etmeye ve diğer amaçlara yönelik kanun teklifi. Peki neymiş bu siyasi amaçlı suçlananlar kimlermiş? İçeriğine giriyorsunuz. Şeyle başlıyor yani e, tabii darbe teşebbüsünü tamamen yok sayamıyor ama dünyanın gözü önünde olmuş bir şey hiç kuşkusuz. Ama şöyle diyor, darbeyi gerekçe göstererek, darbe bahanesiyle başlıyor rakamlar vermeye.
Hı hı.
İşte altmış bin asker, e, emniyet mensubu, asker e, mensubu e, efendim ihraç edilmiş, yüz yirmi bin devlet memuru, hakim, savcılar, beş bine yakın, işte on binlerce gözaltılar, tutuklamalar falan, bütün bunları bir e, sorgulamasına giriyor. Yani açıkça ifade ediyor ki bunlar siyasi amaçlıdır. E, sonuçta hani Türkiye'de de bunu çok tartışmaya açanlar oldu ya, kontrollü darbe, bu bir nasıl darbe falan deyip e, adeta FETÖ'cü tutuklananların darbe teşebbüsü de bu.
Hemen şu noktada bir şey sormak istiyorum. Tasarıda Osman Kavala, Selahattin Demirtaş ve Enes Kanter gibi isimler de geçiyor.
Tabii.
Bu noktada onlar hakkında neler yazıldı, hangi tanımlamalar kullanıldı?
Tabii onlar da, onlar, onları da unutmadıklarını e, altını çizmek gerekir. Zaten işin odaklanması falan oraya doğru gidiyor. E, tamamen haksız tutuklamalar olduğuna peşin hükmüne zaten e, karar vermişler. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin siyasi amaçlı aldığı ve üstelik de hukuken de yanlışlar yaptığı Demirtaş kararına ilişkin. Çünkü e, şu anda henüz daha Türkiye'deki iç hukuk süreci tüketilmeden tutukluluğun devamına karar verilen e, davayı hiçe sayarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi derhal, derhal serbest bırakılmalıdır diye bir ifadede bulunmuş, yetkisini aşarak. Tamamen siyasi amaçlı. Oraya da atıf yapıyor.
Hı hı.
Kavala'yı da işin içine katıyor ve onların serbest bırakılmasını istiyor rapor.
Ayrıca tabii Enes Kanter de var değil mi hocam?
Baş, Enes Kanter'e de, Enes Kanter'in de Türkiye tarafından yani işte kırmızı bültenle alım aranmasını çok içerlemişler.
Buna karşı çıkıyorlar ve diyorlar ki ya Enes Kanter Türk Amerikan vatandaşıdır. Burada işte spor, sporcudur. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştiren biridir. Bu kadar da işi yumuşatarak sonuç itibariyle FETÖ'nün sarsılmaz bağı olan örgütün bir mensubu bu. Türkiye'yi işte çeşitli basın kuruluşlarında, televizyon kuruluşlarında ona alan açarak, başta Cumhurbaşkanı Erdoğan olmak üzere Türkiye düşmanlığı yaparak nasıl bir üslupla bunu yaptığı çok açık, bunu biliyoruz. Sonuç itibariyle onu da savunan, yani kısacası, ha ayrıca rapordaki dil de çok önemli. Mesela P K K'ya Kürdistan İşçi Partisi diyor, P K K terör örgütüne. Hani bırakınız P Y D'yi, P K K'yı terör örgütü sayacak ama P Y D'yi, Y P G'yi onlar ayrı tutacak. Hayır. Yani o kadar çok açık pervasızca yapıyor ki P K K'yı da Kürdistan İşçi Partisi gibi bir siyasi meşru partiymiş gibi göstermeye çalışıp FETÖ'ye de Fethullah Gülen Hareketi diyor. Yani e, her ikisinin seviciliğini yapan, onu koruyup kollayan, sahaya sürülmüş bir e, dil, bir hedef. Hedef Türkiye'nin bağımsızlığıdır. Türkiye'nin iç siyasetinde pozisyon almadır. Türkiye'nin iç siyasetinde benim ötede beri, öteden beri söyleye geldiğim yine Akşam Gazetesi'ndeki köşe yazılarımdan birinin başlığında ona ayırmıştım içeriğini de tabiatıyla. Diyordum ki Türkiye'nin iç politikası Amerika'nın dış politikasıdır. Dolayısıyla Türkiye'nin iç politikasında pozisyon almak isteyen Amerika'nın dış politikası, Amerika'nın derin yapısı.
İç, iç siyaset, iç politika demişken hemen şu noktada şunu da sormak isterim.
Tabii.
iki bin yirmi bir başında çıkarılan Türkiye'nin sosyal medya kanunundan talep ettiklerine bu da tasarıda yer aldı çünkü.
Evet. Evet. E bundan da çok içerlemişler. Yani Türkiye'nin biliyorsunuz o süreçte sosyal medya araçlarının, merkezlerinin, şirketlerinin hukuksuzluğa karşı nasıl direndikleri. Yani Türkiye açıkça diyor ki yani bir hukukun kapsamında olun. Gelin burada bir muhataplığınız olsun. Hukuk karşısında muhatabınız yok. Yani orada her türlü hakareti, her türlü hukuksuzluğu yapacaklar. Üye olanlar, sosyal medyayı kullananlar. Buna o Amerikan şirketlerinin merkezlerinin hangisinin iyi hangisinin güzel olduğunu onlar karar verecek. Dolayısıyla orada her türlü karanlığa kurşun sıkma yürütülecek. Ee, insanların kişi hak, hukuk, hürriyet, e, ifade özgürlüğü onlar hiçe sayılacak ve dolayısıyla kişilik hakları zedelenecek ama hukuk karşısında hiçbir muhataplığı olmayacak. Türkiye buna ilişkin çıkardı bu. Hukuksuzluğu gidermek üzere bir hukuk kapsamında olsun dendi. Bu zat-ı muhteremler bundan da çok rahatsız olmuşlar. Zaten bütün bu rahatsızlıklarının sonucunda da e, Amerikan Başkanı, Amerikan hükümeti, Amerikan Kongresi'nin hepsini tek tek adını anarak hepsinden ayrı ayrı e, çok önemli Türkiye'ye ilişkin ağır yaptırımlar, baskılar uygulamasını e, istemişler. Yani sosyal medya ile ilgili bu çeki düzen veren bütün şirketlerin boyun eğerek çaresiz, hukuka uyacağız deyip gelip şube açtıkları, burada bir muhataplık e, noktasında e, pozisyonlarını belirledikleri bir atmosferde Bunu ortadan kaldıracak. Yine hukuksuz, yine kendilerine dokunulmayacak, hiçbir hukuki müeyyideye, hukuki bir e, e, muhataplığı kabul etmeyecek çizgiye gelmelerini istiyor. Sosyal medya üzerinden Türkiye'de her türlü kışkırtmayı, her türlü bu konuda kalkışmayı, hukuksuzluğu yayacaklar. Bunun için yaptıkları çok açık. Bunu istiyorlar. Bir de Türkiye'deki bütün tutuklamaların, gözaltıların peşin hükümle, e, keyfi nedenlerle yapıldığı, siyasi amaçla yapıldığı, muhalifleri susturmak için yapıldığı, e, yazarların, bilim insanlarının bu iş için tutuklandığı gibi Türkiye'ye yapılabilecek en büyük iftirayı atarak, yani bu alçaklığı yaparak,
Hocam hedefleri ne? Yani e, ve ayrıca bu bazı dediğimiz senatörlerin isimlerini de söyler misiniz?
yani bunlar tabii Demokrat e, Parti'nin, yani Biden'ın çizgisinde olan e, işte üç e, Demokrat e, Parti senatörünün e, ismi geçiyor. Yani bunlar e, sonuç itibariyle işte Wyden, Markey, Merkley diye isimler hiç önemli değil. Bunların sayıca biraz daha fazla olduğunu buradan sevgili izleyicilere duyuralım. Ve bunların epey bir zamandır FETÖ'yle de içli dışlı olduklarını saptayalım, duyuralım.
Hı hı. Hiçbir şey tesadüf değil yanılıyorsam hocam.
Ee, hayır hayır asla değil, aslı değil.
Çünkü Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarını da biliyoruz.
Bunlar evet, yani şimdi bunlar bu dili kullandıktan sonra e, Türkiye'de e, gerek Sayın Kılıçdaroğlu, gerek Sayın e, Meral Akşener, Türkiye'deki işte hem tutuklamaları, FETÖ'den tutuklanmış, darbe teşebbüsünden tutuklanmış olanların hangisini kimi ayırt etmeden bir peşin dille, canım bunlar haksız yere tutukludur, işte üstleri kaçmıştır ama bunlar hepsi zavallılar tutukludur falan gibi.
Hı hı.
Ee, yani onların tek tek çıkarsınlar isimlerini, bir bilelim bakalım kimlerdir onlar. Onları bir saptayalım. Efendim Demirtaş, Kavala, yani Türkiye'de hukuki süreç işliyor. Demirtaş'tan bir melek üretme çabaları. Yani e, onun her türlü e, tavrı, yaklaşımı ortada. Bunu ben yine akşamdaki köşe yazıma taşımıştım. Bir uluslararası yayın kuruluşuna verdiği bir mülakatta demokrasi falan değil demişti. Sorun statü sorunu. Suriye'nin kuzeyindeki e, kantonlar gibi Türkiye'de de benzerleri olabilir diye özgüven patlamasına uğradığı ve ardından Türkiye'deki Hendek e, çukur terörünün başlatıldığı döneme denk gelen bir yaklaşımı. Bütün bunlar ortadayken e, buradan çok açık bir şekilde Türkiye'de siyasi pozisyonu e, edinmek, e, Türkiye'nin hatta başlığıma da taşıdığım o yeni plastik suratlar üretmek, Türkiye'nin iç, iç cephesini dağıtmak.
Hı hı.
Biliyorlar ki dış cephede Türkiye'nin bileğini bükemedik.
Bütün amaç bu mu hocam? Tasarının amacı, hedefi, ulaşmak istediği yol.
Tabii çok açık. Yani Su, Suriye'nin tabii Suriye'nin kuzeyindeki karanlık kirli planlarını bozduk.
E, Libya'dan e, başlayarak Doğu Akdeniz'de kurmak istedikleri yeni sömürge jeopolitiğine çomak soktuk. Bunu yaparken sadece kendi haklarımızı savunmakla kalmadık. Bölgenin bütün halkları mazlumdur. Kendi zenginliklerine ne sahip olsunlar, ona da fayda sağlasın e, gibi bir sonucu oldu bu bizim mücadelemizin. E, ardından Karabağ'da yani bunca yıldır haksız hukuk, işkenceyle, kanla e, sürdürmek istedikleri o işgal faaliyetini sonlandırdık ve özgürleştirdik. Bütün bunlardan duydukları büyük rahatsızlık var. Dolayısıyla Türkiye'nin bugüne kadar özellikle savunma sanayinde bir silah pazarı gibi e, sürekli bağımlı kılınan bir Türkiye'yi, sattıkları silahın kölesi haline getirilmiş bir Türkiye'nin kimliğini değiştirdik. Şimdi savunma sanayinde millilik hamlemiz var.
Yine mesela S dört yüz konusunda da yine aynı senatörler çıktı zannediyorum.
Tabii, e, tabii yani hasım, Türk, Amerika'nın hasımlarıyla müca- yaptırım yoluyla mücadele kanunu diye bir kanunları var. S dört yüzü bahane ederek bizi oraya e, e, o kapsamın içine aldılar yaptırım uygulamak üzere. Dertleri ne? Aslında ben size söyleyeyim. Rand raporu da bunu açıkça ortaya koymuştular.
Hı hı.
E, Türkiye ile Amerika'nın en çok çeliştiği nokta neymiş biliyor musunuz Duygu Hanım? Savunma sanayinde, buna dikkat, savunma sanayinde kendi kendine yeter noktaya gelmesi Türkiye. Bundan çok büyük rahatsızlık duyuyorlar.
Türkiye'de son zamanlarda yaptığı çalışmaları zaten size e, röportajlarımızda konuşmuştuk.
Tabii, tabii, tabii. Yani dolayısıyla bütün bunların özetidir bu, bu kanun teklifi ve bu demokratların.
Hı hı.
Yani FETÖ'yü ve P K K'yı sahaya sürdüklerinin ilanıdır. Biz bu bağı kopartmadık, aksine tazeliyoruz, tazeliyoruz ve destekliyoruzun çağrısıdır, duyurusudur. Türkiye'nin iç siyasetinde iç cepheyi dağıtmak ve gedikler açmak üzere Türkiye'nin istiklal mücadelesini ve bağımsızlık e, inancını ve direncini kırmak istiyoruzun e, ilanıdır. Bunun için Türkiye'de bazı muhalif çevreleri, siyasi partileri arzu ettiklerinde onları cesaretlendireceğiz, destekleyeceğiz. Aynı kulvarda olacağımızın duyurusudur. O yüzden yeni plastik suratlar arıyorlar dedim. E, ve e, dikkat edin, e, iki tane hususun altını çizeyim. Yani Türkiye'ye e, Amerikan Başkanı, hükümeti, Kongresi, Hazine Bakanlığı hepsine tek tek çağrıda bulunuyor. Büyük baskı kurun diyor, ekonomik baskı kurun diyor, güvenlik baskısı kurun diyor bu senatörler. Ve açıkça bazı şeyleri de yazmışlar. Yani e, açıkça derken çok ayrıntılandırmışlar.
Hı hı.
Göçmenlik ve Vatandaşlık Kanunu var. E, Dışişleri Bakanlığı'ndan da oraya atıf yapıyorlar. Diyorlar ki e, bazı kişilere vize kısıtlaması uygulayın. Peki kimmiş bu kişiler? Hemen o rapordan okuyayım size. Aynı cümlelerle.
Evet hocam.
O kişiler şunlardır diyor. Hükümet adına hareket eden, Muhalif karşıtı ciddi sınır ötesi faaliyette bulunduklarına inanılan kişiler ve gazetecileri, aktivistleri veya işlerinden dolayı muhalif olduğu düşünülen diğer kişileri bastıran, taciz eden, gözetleyen, tehdit eden ve onlara zarar veren veya bu tür kişilerin aileleri veya diğer yakınları ile ilgili bu tür faaliyetlerde bulunanlar ve uygun görüldüğü takdirde bu şekilde tanımlanan kişilerin, bireylerin aile üyelerine de vize kısıtlayın diyor.
Hı hı.
Yani ne demek istiyor? Yani, yani hükümet adına hareket eden hükümetin politikalarını, bugün geldiği noktadaki büyük verilen Türkiye mücadelesini destek olanları, ben daha da Türkçeleştireyim işi.
Evet, lütfen.
E, buna karşı çıkanların, yani Türkiye muhalefet edenlerin, aslında onlara karşıtlık durumunda olanların, ha bir de bunlar eğer e, sınır ötesinde de etkin olduğu düşünülüyorsa, onlara düşünülüyorsa bile değil, inanıyor olsa yeterli, kanıt aramıyor. Onlara vize uygulayın diyor, ailelerine de uygulayın. Yani alsın başlarına çalsınlar. Yani ülkelerine girecek, çıkacak, yani bir büyük kazanç elde edeceklerini zannediyorlar herhalde hala çekicilikleriyle. Yani adeta bir sömürge edasıyla, son olarak da Türkiye'deki bütün yargılamaların, gözaltıların, soruşturmaların siyasi amaçlı olduğunu peşinen e, bu yaftayı yapıştırarak, bu iftirayı atarak ardından da bir teklifte bulunuyorlar. Ee, yine hükümetlerine, Dışişleri Bakanlığı'na, Kongreye, Amerikan Başkanı'na. Şunu yapın diyorlar. Teklife bakar mısınız? Onu da yazdım köşemdeki yazıma.
Evet.
Güneydoğu Türkiye, tabir onlara ait. Güneydoğu Türkiye dahil olmak üzere siyasi amaçlı davalardaki duruşmaları gözlemleyecek özel bir A B D misyonu heyeti kurun ve Türkiye'ye bunu dayatın. Yani gelecek Amerikan heyeti mahkemelerimizde Türk yargısı Türk milleti adına karar verir, bağımsızdır. Orada bunlar gözetleyici olacaklar. Bu nerelerde olur? Bu müstemleke, sömürge sayılan ülkelerde olur. Bu işler
Tamamen o yönde çalışmalar yapılıp o noktaya ulaştırılmak isteniyor.
tabii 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 yani Türkiye'ye diz çöktürmek, Türkiye'ye boyun eğdirmek, Türkiye'nin Türkiye'den yönetilme inancını ve kararlılığını zedelemek, Türkiye'nin bağımsızlığını hazmedememek, Türkiye'nin bu istiklal yürüyüşünü durdurabilmek, bunu da yaparken içeriden, iç cepheden gedikler açmak, içeride bu işe hevesli siyasi partilere destek olmak.
Evet. Hı hı.
Yani Biden'ın soykırım yalanını ifade etmesine tek ciddi bir tepki gösteremeyip, siz de kükreyin diyorduk onlara. Bunu yapmayıp, üstelik de bu yeni kurulan partilerden bir tanesiydi. Galiba Deva Partisi'ydi. Bildiri yayınladı. Yani Türkiye'yi suçluyor. Türkiye'nin yanlış politikasının geldiği sonuçmuş. Biden'a gerekçe üretiyor. Benzer şeyleri Sayın Kılıçdaroğlu da söyledi.
Yani e, bunu e, Türk bir an evvel bununla yüzleşin diyen sevgili dostları H D P'ye de tek laf ve kelam etmeyen zatlar bunlar. Dolayısıyla gelinen nokta bellidir. Oyun böyle bir oyundur. Bir siyasi maskeli balonun içine girilmek e, istenmektedir. Bunun tasarıdır, tasarısıdır. FETÖ'nün, P K K'nın, onun siyasi kolu H D P'nin, onu da bir siyasi parti olarak saymayın ki ben saymıyorum. Onun da sahaya sürüldüğü, etrafında saçaklarında da e, işte meşru partilerden oluşan e, işte bir ittifak zemininde güçlendirip Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı e, devirmenin, onu alaşağı etmenin her yolunu deneyerek Türkiye'nin geleceğine yeniden hükmetme çabasıdır. Özeti budur Duygu Hanım.
Peki Profesör Doktor buyurun ekleyin.
Ama yazımın sonunda da ifade ettiğim gibi asla biz buna teslim olacak değiliz.
Tabii, tabii. Evet.
Orada da bir çağrı yapmıştım. Bu ülkenin onurlu, özgürlüğüne, bağımsızlığına düşkün, Türkiye sevdalısı, hep mazlumdan yana olan yiğit insanları için çağrım odur. Emperyalizme karşı birleşin. Bir araya gelin. E, Türkiye'yi diz çöktürmeye çalışan küresel sermayenin içimize sızdırdığı parti başkanı, parti e, e, görüntüsü altındaki mikrofonlarının e, seslerini kısın. Onların maskelerini düşürün. İçimizdeki uzantısı olan o plastik suratların gerçek yüzlerini görün. Üretmek bağımsızlıktır. Ve bu bağımsız, üretmekten kopanların, bağımsızlıktan kopanların haysiyetlerini de yitireceğine olan direncini ve inancını, bu bilinci bilenlerin yanında olun. O mücadelenin neferi olun. Hep birlikte, hani birlikte olalım, iri olalım, diri olalım ve hep, hep Türk milletine güvencimiz tamdır. Geleceğimiz aydınlıktır. Bunu başardığımız sürece, iç cephemizi tunç kıldığımız sürece, o cepheyi tunç kılacak olan da bu milletin ferasetidir. Türkiye sevdasıdır, bağımsızlık tutkunluğudur, istiklal meşalesini gür kılma iradesidir. O dinç tutacak ve o içeride iç cepheyi tunç kılacak. Başkalarına güvenimiz yoktur. Dolayısıyla bunu ayırt edebilen Türk milleti, Türkiye'nin geleceğine nasıl on beş Temmuz sonrası bütün belde belde her tarafta sadece Türk bayraklarıyla bir daha buna yeltenmeyin, bizi öyle kolay içeriden çökertemezsiniz çağrısını yaptıysa, bugün de o çağrıyı sizin vasıtanızla bir kez daha yapmış olalım.
Ağzınıza sağlık hocam. Profesör Doktor Yaşar Hacısalihoğlu bizimle birlikteydi.
Teşekkür ederim.
Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Akşam T V izleyenleri, bizi izlediğiniz için size de çok teşekkürler.